Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız FD6. Basit bir sorunu var arkadaşlar. Yani hepinizin yapabileceği bir sorun. Yine de bilmeyenler oluyor yani. Ben de insanlara faydalı video çekeyim. İnsanlara bir faydam olsun. Hani kendilerinin de neler yapabileceklerini görsünler diye bu videoyu çekiyorum. Arabamızın stop lambası patladı. Arkadaşlar şöyle göstereyim yananı. Şu şekilde. Şu yanmayan taraf. Şimdi bunu nasıl değiştireceğiz? Bunlarla ilgili şöyle kilitleri var arkadaşlar bunların. Bunları çıkartacağız. Bunlar tornavidayla çevirdiğimiz zaman çıkan kilitler arkadaşlar. Bir tanesi çıkartılmış halini göstereyim şimdi. Örnek veriyorum. Şu. Gördüğünüz gibi vidalı. Nerede? Ha, şöyle. Bunu tornavida yardımıyla çıkartıyoruz arkadaşlar. Bizimkileri ben sökmüştüm daha öncesinde zaten. Şunu şöyle esnetiyoruz. Esnettikten sonra değiştireceğimiz kısma geliyoruz arkadaşlar. Ulaşıyoruz. Bizim şu üstteki ampulümüz patlak. Bazı arabalarda bunu sökmemiz gerekiyor. Yani komple burayı çıkartmamız gerekiyor. Bunu da basit. Buradan değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Yönünü de şöyle göstereceğim size. Şunu şu şekilde çevirdiğimiz zaman bu geliyor. Buna ulaşıyoruz. T20 çift girişli soket arkadaşlar. Bunlardaki FD6'lardaki. Şimdi çıkartayım, yerinden göstereceğim size. Tek elimle çıkartamıyorum da. Çıkarttıktan sonra geliyorum. Ha, çıktı. Şu zaten biraz siyahlaşmış. Bunun fren lambası yanıyor ama normal parklar yanmıyor. Şimdi aracımızın farlarını kapatıp ampulümüzü takacağız. Şu yeni ampulümüz yine aynı T20 çift girişli. Şöyle de göstereyim çift girişini. Bir sağda solda iki giriş, bir sağda solda iki giriş. Bunun yönü önemli değil arkadaşlar. Hangi tarafa taktığınızın bir önemi yok. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yönü fark etmiyor. Şimdi bunu aynı şekilde takacağız yerine. Şu şekilde. Yerine oturtturduktan sonra arkadaşlar tam buradaki yuvasına. Şuradan zaten görüyoruz karşılığını. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ben hareket ettirdikçe bakın buradan gözüküyor. Şimdi buradan tam yerine denk getirip sıkıştıracağız. Ha, şu an oturdu. Şimdi bunu çeviriyoruz. Tık diye sesini de duydunuz. Tam yuvasına oturdu. Şu şekilde.
İşlem bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yani abone olursanız destek olmuş olursunuz. Allah razı olsun yani abone olanların işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.